Merhaba arkadaşlar. Bugün Bollinger Bandlarını backtest yapacağız. İlk başta ortalamaya geri dönüş olan Mean Reversion bazlı, ikinci olarak da trend bazlı inceleyeceğiz. Bir strateji nasıl oluşturabiliriz onu göstereceğim. Daha sonrasında bir filtreleme işlemi yapacağız. Low volatility yani düşük volatilite bölgeleri nasıl eleyebiliriz onu göstereceğim. Kripto üzerine testler olacak, BIST üzerine testler olacak. E, bu grafikte gördüğümüz gibi uzun vadeli bir sonuç da göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet, ilk önce grafiğimize Bollinger Band'ını ekliyoruz. En başta çıkan Technicals'ta. İkincil olarak Optalgo'nun backtest aracını ekliyoruz. Komüniteye açık. Evet, şu an basitçe backtest yapmaya hazırız. Hemen hızlıca test yapalım. Yine videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Şimdi burada Bollinger'de genel olarak sinyal üretmeyi şu şekilde yapıyorlar. Ortalamaya geri dönüş için. Eğer mum Bollinger'in dışında çıktıysa short açıyorlar. Aşağı bandın altına düştüyse ise long açıyorlar. Bu default ayarlarla bir hemen test edelim. Daha sonra nasıl değiştirebiliriz onu göstereceğim. Şimdi kapanış eğer büyükse Bollinger Band'ın üstünden short sinyali üretsin diyorum. Eğer kapanış küçükse Bollinger Band'ın altından bu sefer de long sinyali üretsin diyorum. Evet, bu basit kuralı girdim. Evet, hemen bir sonuç belirdi. Yani aslında görüldüğü gibi tam çizgiden mum kapanışla birlikte long açıyor ve üstte mum kapanışıyla da short açıyor. Yani şu an bu normal koşulda test edildiğinde sonuç çok kötü gözüküyor. Yani likit olmuş. Yani strateji hiç getiri getirememiş yani. Neredeyse tüm parayı kaybetmiş gözüküyor. Yani buradan anlayabileceğimiz kadarıyla short açtığımızda kripto için terste kaldığımız için çok büyük zarar ederek tüm parayı kaybetmiş gözüküyoruz. Yani çünkü burada açtığı short'u burada kapatıyor. E, piyasada sınırsız yükselebileceği için yani teorik olarak bu sebeple lik olması çok kolay oluyor. Bu sebeple hemen short sinyali yerine bunu kapa sinyaline çevirelim. En azından sadece long açıp Short'la da pozisyonu kapasın. Evet, böyle bir görüntü oluştu. Yani en azından pozitife geçtik ama hala mantıklı bir strateji gibi gözükmüyor. Yani drawdown da yüksek. Şimdi bu durumun sebebini hemen değerlendirelim. Ne yapabiliriz? Şimdi mesela burada gördüğüm kadarıyla pozu burada açmış ve burada kapamış. Daha sonrasında burada gene poza giriyor. Şuradaki büyük kısmı kaçırıyoruz. Şimdi bunun sebebi aslında çok hızlı çıkış yapmamız. Yani bu sebeple en azından kripto için Bollinger'i kullanacaksak biraz daha trend bazlı düşünmeye itti beni. Bu sebeple şimdi kurallarını değiştireceğim. Mesela kapama sinyalini üst çizginin üzerine kapanış yapınca değil de şu alt çizgi daha güvenli gözüküyor. Alt çizgide kapanırsa ben çıkış yapmak istiyorum. Girişi de piyasa düşerken girmesin de piyasanın yükselişi aşağı yukarı başladığında girsin istiyorum. Yani mesela şimdi burada piyasa düşüyor. Şimdi aşağı yukarıda yükselişe başlayabileceği zaman girmesini istediğim için orta bantta giriş yapmasını denemek istiyorum. Hemen basitçe ayarları değiştirelim. <clears throat> Diyeceğim ki long sinyali için eğer close büyükse orta banttan long açacak, üst band için olan durumda da kapat sinyali üretiyor. Bunu da değiştireceğim. Diyeceğim ki eğer mum kapanışı alt banttan küçükse close sinyali oluştursun. <clears throat> Evet, basitçe değiştirdim. Evet, görüldüğü gibi orta band üzerinde kapanış yapınca long açtı ve çıkışını burada gerçekleşti. Aslında trendi büyük ölçüde yakalamış gözüküyor. Hemen profitimize bakalım. Evet, profitimiz artmış gözüküyor. Drawdown'umuz hala yüksek. Yani ufak değişiklikle aslında trendleri yakalamasını sağladık Bollinger Bandı ile birlikte. Şimdi daha iyi hale nasıl getirebiliriz? Ee, onu değerlendirelim. Şimdi şu anki durumda e, farklı paritelerde de bakalım bu arada. Mesela Bitcoin'de de bakalım. Gene drawdown'larımız yüksek duruyor. Mesela Solana'ya bakalım. Gene drawdown'umuz yüksek duruyor. Şimdi gene sorun üzerine yoğunlaşıp nasıl çözebiliriz ona bakacağız. Mesela şuraya yaklaşalım. Şimdi burada görüldüğü gibi long açıp close, long açıp close yapıyor. Ta ki şurayı yakalayana kadar. Yani şurada hatalı işlemler alıyor ve burada aslında bize e, para kaybettiriyor. Yani şu an burada sadece burada gibi görüyoruz ama öncede de bu durum bir sürü gerçekleşmiş olabilir. Bu sebeple bu alanları ben filtrelemek istiyorum. Yani bu işlemleri engellemek istiyorum. Şimdi burada görüldüğü üzere Bollinger bandı daralmış. Yani mesela burada genişken burada bariz bir şekilde dar olduğunu görebiliyorum. Bu durumda sinyalleri engellemek istediğim için gene Bollinger bandını kullanacağım ama bu band genişliğine faydalanarak engellemek istiyorum. Hemen indikatör kısmında Bollinger Band'ın burada band width dediği, yani band genişliği dediği indikatörü grafiğimize ekliyorum. Evet, görüldüğü gibi sıkıntılı bölge burası. Bollinger Band genişliği cidden burada çok aşağıda kalmış. Yani aslında mesela şu tepelerde direkt e, işlem al desek filtrelememiz başarılı olur gibi duruyor. Şimdi bunu demek için de bu mavi çizginin kırmızı üzerine kapandığı zaman filtreleme işlemi yapmak istiyorum ama şu an gördüğüm kadarıyla time frame'e göre bunun ayarları değişir. Bu sebeple şimdi mesela bu bölgeye göre bir ayarlama yapacağım. Mesela diyeceğim ki bu hemen eklediğimiz band width indikatörüne bakalım. Şimdi bu diyor ki yüz yirmi beş bar boyunca diyor en büyük genişlemeyi aslında korusun diyor. Şimdi ben bunu düşürürsem, mesela elli yaparsam daha hızlı bunun reaksiyon vermesi lazım. Evet. Mesela burada daha hızlı reaksiyon verdi. Daha hızlı düştü. Yani kesişimleri burada bir yerde olacağı için hem bu bölgeden kurtulmuş olacağım hem de trend başlama yakın poza girebiliyor olacağım. Hemen bu filtrelemeyi de ekleyelim. Şimdi burası aslında algo trade için önemli bir mantık. E, burayı iyi anlamanız ve değerlendirmeniz gerekiyor. Hemen işlemimizi yapalım. Gene plotları kullanacağım için bu kısma geldim. Şimdi diyeceğim ki eğer Bollinger Band Width dediğimiz şey büyükse Bollinger Band'ın highest expansion'ından diyeceğim ki long sinyallerine izin ver. Evet, şu an ayarı girdim. Şimdi gördüğünüz gibi aslında bu filtreleme sayesinde buradaki gereksiz işlemleri sildik ve işlemi burada aldı. Yani öncesi ve sonrası halinde tekrar göstereyim. Şimdi bizim filtrelememiz öncesi hemen bakalım. Bu şekildeydi. İşlemler iki yüz on sekiz işlem alıyordu. Drawdown yüzde altmış yedi idi. Profit de yüzde altmış iki idi. Şimdi bunu açıyorum. Profit yirmi altı, drawdown otuz. Drawdown'umuz çok düştü. İşlem sayımız da iki yüz küsürlerden yetmiş altıya düştü. Şimdi aslında bayağı açtığı işlemleri net açıyor gözüküyor. Şimdi şöyle soru soranlar da oluyor. Yani drawdown düştü, tamam profitimiz çok düştü, altmış x'ti falan diyen oluyor.
Yani onu da şimdi size şöyle göstereyim. Eğer bu stratejiyi aynı risk seviyesine getirirsek, yani leverage'i iki katına çıkarayım. Şimdi drawdown'ı arttırmak için yapıyorum bunu. Mesela drawdown elli ikiye çıktı. Hala yüzde altmış küsüre çıkmadı eski haline. Bakın profit iki yüz on üç katına çıktı. Yani anlatabildim mi? Siz orada mesela altmış katına diyordunuz, hani azaldı diyordunuz profitimiz. Ama aslında risk bazlı bakınca profitimiz azalmıyor, artıyor. Yani bu sebeple stratejileri sadece profit olarak değil, drawdown bazlı da değerlendirmek önemli. Yani bayağı net bir filtreleme işlemi yaptık aslında. E, buy and hold'da da kıyaslayalım. Buy and hold olarak da iyi gözüküyor. Drawdown'da Ethereum'dan düşük. E, farklı paritelerde de inceleyin. Örneğin Bitcoin'de Bitcoin'de benzer profit. Biraz daha az kazanmış ama drawdown'ı Bitcoin'den daha düşük. Yani farklı farklı paritelerde bakıp incelemeniz gerekiyor. Mesela sonunda da çok iyi gözükmüyor durum. Yani farklı farklı deneyin. Belki işte sizin aklınıza bir fikir gelecek. Nasıl filtreleyebilirim, nasıl filtreleyemem diye. Ona göre e, işlemleri belki siz kendiniz engelleyeceksiniz. Yani mesela tüm altcoin'lerde iyi çalışmadı ama bazılarında iyi gözüküyor. E, genel olarak biraz da incelemek lazım. E, baştaki grafikte de uzun vadeli bir test hemen göstereyim. Şimdi mesela Ethereum'da şu an iki bin yirmiden itibaren inceliyoruz. Yani bunu mesela iki bin on beş yaparsak evet bayağı geçmişle kıyaslamalı inceleyebiliyoruz. Ethereum uzun vadede yenmiş gözüküyor. Yani burada şimdi mesela video başına bir milyon yani on bin x falan da yazabilirdik ama hani sonuçta bu on sene uzun bir süre. Hani böyle bir clickbait yapmak istemedim ama hani böyle eğer TradingView üyeliğiniz de varsa ve mum datalarını geçmişi daha çok gösterebiliyorsa bu şekilde teste edebilirsiniz. Yani geçmişte de ne olmuş eğer hani Ethereum almak yerine bu strateji uygulasaydım gibi inceleyebilirsiniz. Yani böyle farklı farklı testler yapmak önemli. Mesela Bitcoin'de de inceleyelim. Mesela Bitcoin'de de drawdown'ımız ve P N L'e baktığında getirimiz Bitcoin'e aynı gözüküyor. Drawdown'ı Bitcoin'den daha düşük. Yani bu mesela on sene içinde bu komple bu stratejiyi uygulasaydınız aslında hani alt tuta göre nasıl değişiyor onu görmüş oluyoruz. Yani bu şekilde farklı farklı inceleyebilirsiniz aslında. Şimdilik e, şeyi kapatacağım. iki bin yirmiye geri çekeceğim. Çok eski tarihlere bakmadan.
BIST için de inceleyelim. Mesela Akbank için Türk lirası paritesinde çok iyi durmuyor. Dolar paritesinde biraz daha iyi. Koç Holding'de Türk lira paritesinde yenememişiz. Dolar paritesinde bakalım. Evet, dolar paritesinde al ve tuta göre daha iyi gözüküyoruz. Ford'da bakalım. Türk lirası paritesinde yetişememişiz. Dolar paritesinde dolar paritesinde başarısız gözüküyor. Ford'un al tutu şu an daha iyi gözüküyor. Gene başka bir bankacılık hissesine bakalım. Türk lira paritesini aşağı yukarı yakalamış gözüküyor. Bir de dolar paritesine de bakalım. Dolar paritesinde evet bazı bir şekilde daha yüksek gözüküyor. Evet, böyle e, çeşitli çeşitli aslında denemeler yaparak e, stratejinin sonuçlarını inceledik. Yani bu filtreleme kuralları önemli. Geleceği tahmin edebilecek şekilde filtrelememiz gerekiyor. Çok overfitlememiz gerekiyor. Yani burada da çok ayarları değiştirmedim. Çünkü siz hani minik minik bunu çok değiştirirsiniz. E, overfitleyebilirsiniz. Gelecekte çalışma olasılığı azalabilir. E, bu kesişim türünü seçme sebebim de aslında biraz daha dinamik olması piyasa koşullarına göre. Hani sabit değerler kullanmayıp otomatik olarak e, bir dinamik güncelleme yapıyor. Bu sebeple böyle bir filtrelemeyi gösterdik. Bu videomuzda Bollinger'i aslında trend bazlı kullanmış olduk. Evet, bu video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın, yorum yapın. Güzel videolar gelecek. Görüşmek üzere.